Yüsebbihu tesbih ediyor. Lehü Allah Celle Celaluhu tesbih ediyor. Yani Sübhan anlamında. Sübhanallah, Sübhanallah. Bakın ne kadar varlıklar, onların zikri bu. Sübhanallah'ın zikrleri böyle. Sübhanallah. İnsanların daha ziyade kelime-i tevhid. La illallah. İnsanların gafil olduğu için ama onlar Allah bildiği için Allah tesbih ediyorlar. Yüsebbihü lehü onu tesbih eder. Ma, bak ma. Bir ma ama ne anlamı var böyle? Ma. Her kaptı böyle. Öyle şeyler ki fissemavati velerde. Semavat, semanın çoğulu gökler. Gökler ve yer. Onda olanlar. Gökler, yer. Ay, güneş, atomlar, melekler, havadaki gazlar, neler varsa bilemediğimiz çok da varlıklar var, bilemediğimiz muhtemelen. Ne varsa Allah bunlar tesbih ediyor. Hepsi bunlar tesbih ediyor. Böylece. Hiçbir şey Allah'tan gafil değil. Böyle. Balıklar da, kuşlar da, hele kuşlar, hele kuşların şeyi Rum sözü geçiyor. Saffatin diye böyle saf, dizi dizi kuşlar böyle böyle. Akşam üzeri bir de sabahtan iki vakitte namazı var kuşların. Namaz vakitleri kuşların böyle. Ne yapıyor kuşlar? Onların imamı var, lideri var. Öyle geçer o. Kuşlar böyle tam bir saf düzgün tutarlar böyle. Millet hep saf tutarlar. Şey bir dönerler böyle bak böyle. Böyle şey yapar böyle dönerler. Ötüşürler böylece. O anda Allah zikrederek kan şıparlar. Namazı onlar onlar namazı böylece. Horoz ötmüyor boşuna. Boşuna ötmüyor horoz böyle. Etmiyor. Aşık geliyor, aşkı geliyor, aşık. Aşık geliyor muhtemelen böylece. Öyle Allah diyor ki böyle Allah diyor böyle. Böyle ötüyor, ötüyor. Vakitleri belirli ama böyle. Belirli vakitlerinde o tabi böylece. Her varlık Allah tanır, Allah zikreder her varlık tanır. İşte insanların gafilleri haşa Allah'ı tanımıyorlar. Ondan sonra böyle fırtına size geçmiyor. Kasırga size geçmiyor. Yağmur size geçmiyor. Korkuyor, ürperiyor ondan sonra böyle. Ölümden kork, ondan kork, bundan kork. Halbuki tek korku yeter. Allah korku yeter insanlara.